Hoş geldiniz. Counter Strike'da bugün enteresan bir savaş yapacağız. Şu anda kar operasyonu yapıyorlar. Ve savaşıyor. Evet. Çatışma aranıyor arkadaşlar şu anda. Enteresan bir oyun olacak gibi duruyor. Operasyon kar operasyonu. Sonraki silaha geçmek için oyun verisi güncelleniyor. Evet, hızlı bir oyun olacak. Bol şanslar, iyi izlemeler arkadaşlar. Başlıyoruz. Hemen başlamadan adam olayı var. İyi olacak. Kaçınılmaz son oldu. Hemen bir sprey yapıyorlar orada.
Ready? Kill them.
O da öldü. O da öldü. Galiba benim arkamdan birisi çıktı. Ona doğru.
Moving into position. Make it quick.
Evet, headshot.
Double kill.
Headshot. Genelde pusuya yatıyorlar. Ölümle
Great job.
Brezilyalı bizi indirdi. Kana susamış yazıyor yukarıda. Arkadan var. Arkamda iki kişi sonunda arkadaşlar.
Good luck.
Evet, niye geçtik birden? Seviyem arttı. Of be. Ya şu arkadan gelmelere uyuz oluyorum ya. Ama seviyem arttı yani, görüyorsunuz silah yükseldi.
Moving into position. Make it quick.
Görmedim, görseydim seni affetmezdim.
Let's go.
Üf. Arkadan gelmelere uyuz oluyorum ya. Bıktık artık ya. Silahımı da kaybettim senin yüzünden. Ne güzel seviye atlamıştım.
Ready? Kill them.
Bunu almamız lazım. Düşman liderini öldürmüşüm. Lideri öldürmüşüm arkadaşlar. Bunu ilk kez yaptım.
Let's go.
Evet, o lider kırmızılıydı. Kırmızı liderdi. Kaybetmeyeceğiz arkadaşlar. Şu anda durum iki bir.
Moving into position. Make it quick.
Lideri öldü. Beşinci sırada bitirdim. İlk üçe giremedim.
Good luck.
İlk üçe girseydim. Bir dahaki oyunda görüşürüz arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın.